Dayan yüreğim, dayan. Akşamları denk geliyoruz. Ahmet, tutuyor mu oruç? Tutmuyor. Ne oldu? Hasta mısın? Sana hastayım, o yüzden tutamıyorum. Oğlum oruca bahane mi var? Ne hastalığı? Bomba gibiyiz çok şükür. Niye tutmuyor? Oğlum sokmayın günaha. O zaman tutman lazım. Oğlum ben size emrettim orucu. Ben tanrıyım manyak. Hindistan'dayım ben, inek tanrısı. Ananın ama bana çok soru sormayın lan. Manyaklar. Kaşarlar.